Laren.
Aşçımız Laren bugün tavuk didecek.
Ya.
Nasıl yapıyoruz?
Yine. Kış. Kış ya. Kış.
Ay, deriyi yedi.
Aa, Laren tavukları yiyor hepsini. Bize bırakmayacak. El sallar mısın bize?
Bu ne?
Lerencim.
Aa, bu ne yemeği?
Aa, <laughs> Leren'e bakar mısınız nasıl yiyor? Çok mu güzel? Lerencim, tavuğun kemiklerini ayırıyor musun? Onları kime vereceksin?
Vereceğim.
Kemiklerini de mi sen yiyeceksin?
Yemeyeceğim. Aa, yemeyeceğim.
Lerencim. Bakar mısın?
Yemeyeceğim. Aa, şu çete. Bu. Neydi ben yiyeceğim? Ya, ya, ya.
Aa,
Yemeyeceğim.
çok mu sıcak?
Sıcak.
<laughs> Leren'in eli yandı.
Çek.
Laren.
Çok çirkin. Babaanne çok seviyorum.
Afiyet olsun kızım.
Yiyeceğim.
Kemiklerini kime vereceğiz? Laren.
<laughs> Arkadaşlar.
Anne bak bunu ya. Çok acıkmış. Kocaman.
Leren kız çok acıkmış.
Tam annem yani.
Bize de bırakır mısın Leren? Biz de yemek istiyoruz.
Ben seni yapacağım, yiyeceğim.
Hadi lütfen. Biz de yemek istiyoruz.
Ne?
Ekmeğin arasına kuyruk yağı.
Benim kız da.
Anne.